Mehmet Akif Ersoy Camii'nin içindeyiz. Yapım aşamalarında ben size defaten bu caminin görüntülerini iletmiştim Mudanya Gen T R'den. Şu anda bu camimiz belli bir aşamaya geldi. Cami hemen hemen hitama ermek üzere. E, avizeleri takıldı, süslemeleri, kapıları, kapıları her şeyi şu anda oldu. Sanırım halısı gelecek. Halısı da geldiği zaman şu camimiz Ramazan ayına Allah nasip ederse yetişecek. Ama tabii şu anda dünya genelinde bir salgın korona virüsü nedeniyle e, hizmete açık olan camilerimiz kapatıldı geçici bir süre. Tabii Allah'ın nasibidir, bilim adamlarımızın çalışmasıdır. E, eğer çaresi bulunursa tabii ki bu camimiz de hazır. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Ben elimden geldiğince size camiyi görüntüleyeceğim ve e, Mudanya Camileri ve Kuran Kursları Yaşatma ve Yaptırma Dernek Başkanı e, Hakkı Bakırcı'nın ekibiyle birlikte, hayırseverlerle birlikte bu camiye çok büyük mesaisi, katkısı, emekleri oldu. Kendisini de bekliyorum ben. E, o da gelebilirse gelecek ve bu camide onunla çok küçük bir söyleşi, kısa bir söyleşi yapmayı düşünüyorum. Ee, şimdi ben kadrajdan çekiliyorum ve caminin görüntüleriyle e, sizleri e, baş başa bırakıyorum. Emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Mudanya'da yapımı yeni tamamlanan diyorum artık. Çünkü sadece halısının eksik olduğunu görüyorum. Pek çok şeyi tamam. Bütün süslemeleri, avizeleri, kapıları, e, camimizde üst katlar da var. Üst katlar da ibadet edilecek. Üst katlar gayet geniş. Şimdi sizlere üst katları da görüntüleyeceğim ama şu e, muhteşem işçiliği de sizlere bir kez daha yakından göstermek istiyorum.
Tamamen mermerden yapılmış. Blok mermerlerden oluşmuş. Harika bir şekilde tamamlanmış. Evet, şimdi üst katları sizlere gezdireceğim. Hep beraber üst kata çıkalım. Merdivenler buradan geliyor. Gördüğünüz gibi camimizin kapıları ahşap olarak gayet yakışan bir renkte. Çok güzel bir şekilde yerlerine takılmış vaziyette. Bütün süslemeler, avizeler, aydınlatma, alarm sistemleri, işte yangın alarmıdır. Ve merdivenlerden yukarı çıkıyoruz şu anda. Bayanların ibadet edeceği bölümler. Evet, burası da tamamlanmış durumda. Gayet aydınlık bir camimiz. Bu da camimizin ikinci asma katından e, görünüşü. Camimizin güvenlik kamera sistemleri de yerlerine monte edilmiş vaziyette. Onlar da şu anda faaliyete hazır. Yani kısacası bu camimiz bitmiş durumda. Öyle gözüküyor. Bu güzel kandil gününde, ki ben bu çekimi Berat Kandili gününde gerçekleştiriyorum. Dilerim Allah'tan insanlığın çekmiş olduğu bütün sıkıntılar, hastalıklar, savaşlar sona erer. Bir şekilde insanlık artık şapkasını önüne koyarak Birlik ve beraberlik içerisinde, barış içerisinde, hak yolunda yaşamayı tercih eder. Bu dileğimi de bu kutsal mabedin içinden ben yapmış olmak istiyorum. Amin diyorum. Umarım her şey önümüzdeki günlerde herkes için çok daha güzel olur. Allah bu camiye emek verenlerden razı olsun.